Parmaklarınızı yalamak kötü bir alışkanlıktır. Lollipop yalamak çok daha iyi. Daha kimse gelmemiş mi? O zaman biraz bonibon yiyeceğim. Sorun değil. Bende daha fazlası var. İyi günler sınıf. Ah, bu ne dağınıklık. Sınıfta artık şekere izin yok. Etrafta dolaşmayın artık. Yıllık resimlerimizi çekiyoruz. Fırat, papyonun nerede? Bekleyin bir saniye. Acele et. Fotoğrafçı bekliyor. Bu papyon iyi mi? Harmanlanmış Paskalya kekini bir merdane ile açalım. Papyonu keselim. Eritilmiş çikolata ile kaplayalım. Papyonu bir tutturucuyla bir kurdele üzerine sabitleyelim. Gülümseyin. Ah, neler oluyor? Sorun nedir? Bir tane daha. Ah, gideceğim artık. Nereye gidiyorsunuz? Henüz bitirmedik. Bu da nedir? Neden hepiniz kirlisiniz? Çok sıkıcı. Biraz atıştırmaya ihtiyacım var. Eylül'ün masasının altında dolu bir şeker dünyası var. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Şekerleri kalın kartona yapıştıralım. Merhaba, o şekeri istiyorum. Bu mu? Hayır, yanındaki. İyi seçim. İşte lollipopunuz. Teşekkür ederim. Bu da nedir? Ben de biraz şeker istiyorum. Ben de. Bu kadar uzun süren şey ne? Şeker çılgınlar gibi satılıyor. İşte şekerin. Biraz şeker istiyorum. Ama sadece kartla ödeme yapabiliyorum. Bana gerçekten birini hatırlatıyorsun. Bir bakayım. Bekleyin. İşte kredi kartı tarayıcısını buldum. İşte. İşe yaramadı. Tekrar deneyin. Reddedildi. Sizin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Üzgünüm. Planım başarısız oldu. Bekle. Sırt çantanı bana ver. İçinde şeker var. Dışarı çıkar.
Merhaba Eylül. Şeker kontrolü. Hı hı. Neyin var? Sadece cips. Tatlı bile değil. Bunu nasıl yiyebilirsin? Hiçbir şekerin yanımdan geçmesine izin vermeyeceğim. Günaydın Gizem hocam. Bana sırt çantanı göster. Buyurun. Hiçbir şey yok. Tamam, içeri geç. Hmm. Bu çok şüpheli. Çocuklar bakın bende ne var? Şeker kayışları. Sakızlı şekeri dokuma şeridine yapıştırmak için yenilebilir tutkal kullanalım. İki sırt çantası askılığı yapalım. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Ne kadar güzel bir fikir. Fırat bizimle paylaş. Bu buraya. Bu. Ah! Atıştırmalık yok. Tatlı yok. Şeker yok. Bu gerçekten bir şeker protestosu mu? Vay, tebrik ederim. Sizi bir kucaklayayım. İşe yaradı. Çakın beşlik. Herkes dikkatle baksın. Bugün kıtaları inceliyoruz. Kürelerinizi çıkarın. Harika. Zaten acıkmıştım. Renkli çikolatayı eritelim. Yarım kürenin içine uygulayalım. Eşit miktarda krema ve marshmallow alalım. Kremayı çırpalım. Marshmallowları eritelim ve onları birleştirelim. Gıda boyası ekleyelim. Çikolatanın yarım küresini kalıptan çıkaralım. Krema karışımıyla dolduralım. Soğutalım. Parçaları birleştirelim. Tahta bir şişle kıtaları çizelim. Yeşil çikolatayla renklendirelim. Yeşil renklenmiş Hindistan cevizi serpiştirelim. Yenilebilir küreyi bir standa koyalım. Nefis! Bu dünya şüpheli gibi görünüyor. Ve şimdi Avustralya'yı dünya üzerinde göster. Aferin Eylül. Fırat, Avustralya'yı bulabildin mi? Aa bakın, bir sinek var. İşte buldum. Evet, doğru. Ah, neredeyse yakalanıyordum.
Bekir, yapıştırıcını ödünç alacağım. Hayır Gizem hocam. Çok geç. Bu yapıştırıcı oldukça sıra dışı. Bu işarete yapıştıracağım. Bu şeker. İnanılmaz. Çiğnenebilen şekeri eritelim. Gıda boyasıyla gökkuşağı tonları ekleyelim. Yuvarlak olacak şekilde şekillendirelim. Yapıştırıcı kutusunu temizleyelim. Şekerden bir yapıştırıcı çubuğu yapalım. Bunu elinden alıyorum. Kitaplarınızı çıkarın. Harika. Karnım acıktı. Bir kitabın basılı tarafını defter kapağına geçirelim. Defterin ortasını keselim. Sahip olduğunuz alanı cipsle dolduralım. Bu çıtırtı sesi de nedir? Bir kalem çatladı. Fırat, alabilir miyim? Elbette, keyfine bak. Yakaladım. Kitabını bana ver. Ve şimdi resim dersimiz var. Ve boyalarımı çıkartacağım. Sosları şeffaf boya kaplarına dökelim. Onları bir kutuya koyalım. Cipslerle mükemmel bir uyum sağladılar. Öğrenciler boyamaya devam edin. Nefis! Ders bitti. Hoşça kalın. Bu da nedir? Burada çok fazla şeker var. Ve bu masanın altında da. Bunlardan kurtulmalıyım. Ama Fırat bunun olacağını tahmin etti. Afiyet olsun. Pekala. Kim tahtaya gelmek ister? Bekir, bana Fransa'nın nerede olduğunu göster.
Elbette. Kendi işaretçim var. Yenilebilir. İşte Fransa. Eşit miktarda çikolata, şekerleme ve rendelenmiş Hindistan cevizini karıştıralım. Düzgün bir kıvam elde etmek için mikrodalgaya koyalım. İşaretçiyi şekillendirelim. Sertleşmeye bırakıp beyaz cilayla kaplayalım. Yenilebilir inci tozu uygulayalım. Harika. Ve şimdi bana Kanada'yı göster. Burada. Ve şimdi ise Aral Denizi'ni. İşaretçiye ne yaptın?
Hmm.
Sınıftan çık. Bir dakika. Güzel kokuyor. Bunu dersten sonra yiyeceğim. İşte sınav puanlarınız. Eylül mükemmel. Sanırım bir şeyler atıştıracağım. Bir hot dog ve ketçap şu anda mükemmel olurdu. Ne? Fırat, bunu nasıl yapıyorsun? Benim de lezzetli bir atıştırmalığım var. Silgi sakızı. Plastik kutudan silgiyi çıkaralım. Sakızı mikrodalgaya koyalım. Silgiyi şekillendirelim. Kutuya koyalım.
Hmm.
Eylül, ne çiğniyorsun? Hmm. Sakız. Bunu elinden alıyorum ve en düşük notu alıyorsun. Kuralları çiğnediğin için. Hayır Gizem hocam. Bunu yapmayın. Al Fırat. Ne? Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse en çok hangi şekerlemeyi sevdiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızın hiçbirini kaçırmazsınız.